Bu olmamış.
Atakan oturur musun?
Hemen geliyorum.
Gayet de güzel olmuş.
Anneciğim ne olur yapma ya. Bak vallahi çok pişmanlar. Hep akılları sizde kalmış.
Aman beter olsunlar.
Anne ya bak yemin ediyorum ya içeri bir girdiler. Efe arasana, Efe sorsana. Acaba bir şeye ihtiyaçları var mı? Efe, Efe, Efe hep böyle.
Daha önce düşüneceklerdi onu. Ay 40 yılın başı bir hamile kalmışım.
Aa yengeciğim bari sen yapma. Bak.
Ay, hiç konuşma Efe. Ay alt tarafı bir şey istedik. Ay bir surat, bir afra, bir tafra.
Öyle mi? İyi. Vallahi siz bilirsiniz. Ben şimdi gidiyorum eve. Konuşuyorum ikisiyle de. Dönerlerse dönerler. Dönmezlerse koyarım ikisini de kapının önüne, o olur. Neticede bekar adamlar. Artık kimlerle kalırlar, kimlerle takılırlar orasını bilemem. Hadi iyi geceler.
Yani bu aralar hassas olmaları çok normal. Sonuçta bebekleri için endişeleniyorlar. Onlar için en iyisini yapmaya çalışıyorlar.
Ya bizi deli etmeye çalışıyorlar Aslı yani. Konu bu, başka hiçbir şey değil.
Vallahi sonra çok pişman olursunuz Metin abi. Böyle durumlarda en çok bebekler etkileniyor.
Nasıl yani?
Yani anneler ne hissediyorsa bebekler de onu hissediyor. Annelerin üzüldüklerini, sinirlendiklerini anlıyorlar. Yani son zamanlardaki bilimsel araştırmalarda da kanıtlandı bu.
Öyle mi?
Hı hı. Annelerin üzülmemesi gerekiyor, sinirlenmemesi, ağır iş yapmamaları, yalnız kalmamaları gerekiyor. Yani destek olmanız lazım kısaca. Özellikle hamilelik sürecinde iyi bakılmayan annelerde mutlaka sorun çıkıyor. Hatta bazı gebeliklerde düşük tehlikesi bile oluyor.
Yapma ya.
Ne oldu? Gidiyor musunuz?
Yok yok, ben Gönül'ü bundan sonra 2 dakika yalnız bırakmam yani, gidiyorum.
Ben de annenizi yalnız bırakmam. Şu hale bak ya. 2 günlük bebek hem duyuyormuş hem hissediyormuş.
Aa öyle miymiş? Hadi babacığım hadi bak kadınları yalnız bırakıyorsunuz. Hadi iyi akşamlar. Hadi.
Burak neredesin?
Mine abla orada mısın?
Buradayım Cansu.
Hiçbir şey duymuyorum.
Laptopun başına gel istersen. Buradan daha iyi duyar seni.
Cansu buradayım. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Bu kadar koyuyoruz, tamam mı? Bir çay bardağından bir parmak az.
Atakan.
Gel gel sen de öğren.
10 saattir içeride seni bekliyorum. Yemek mi yapıyorsun burada?
Şunu bitireyim hemen geliyorum.
Bitir Atakan. Bitir. Onu bitir. Yemeğini de bitir. Beni bulursan gelirsin.
Nasılsın ablacığım? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi. Burada bir sürü kangurular var biliyor musun? Çok güzel burası.
İyi alıştın yani ha? Kuzenin nasıl? Aranız iyi mi bari?
İyi anlaşıyoruz. Onun burada bir sürü arkadaşları var. Benim de olacak yakında. Haftaya okula başlıyorum burada.
Aferin benim güzelime ya.
Sen ne zaman geleceksin?
Bilmiyorum ki.
Çok özledim seni.
Ben de seni çok özledim ablacığım.
Şimdi gitmem lazım. Kahvaltıya çağırıyorlar.
<laughs> Orada saat kaç ki?
8.
Tamam ablacığım. Hadi sen git bir sorun görüşürüz yine seninle.
Tamam. Görüşürüz.
Teşekkür ederim ya. Sen nereden çıktın böyle? Hayatım boyunca hep bunu istedim biliyor musun? Yani bir kere de biri beni önemsesin. Benim için bir şey yapsın. Yani uğraşsın.
Ben sadece senin gülmeni istiyorum.
Aha, evet. Biraz ters yapıyor ama. Ben böyleyim işte, bir gülüyorum bir ağlıyorum. İyi ki varsın.
Kimmiş peki?
Vallahi biz de tam bilmiyoruz. Arkadaşım diyor ama galiba sevgilisi.
Hı. Ya.
Tabii Ayşe teyzeye de söyleyemedik.
Tamam ya, ben bir ara gider konuşurum ondan. Neyse ya, boş ver. Nerede kalmıştık biz? Hani kaygısızları da atlattığımıza göre.
Nerede kalmıştık?
Ders çalışacaktık.
Ne dersiydi bu?
Anatomi dersi Aslı'cığım.
Doğru. O zaman ben gidip bıçak alıp geleyim.
Bıçak mı? Ah, ayağım mı kaydı, ne oldu? He?
Efe.
Oha! Atakan! Ne oğlum bunlar?
Bira. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yo,
Ya ne yapacaksın Atakan Birayı şimdi?
Önce bir iple boynuma bağlayacağım abicim. Sonra da kendimi denize atacağım.
Güzel.
Mahvettim her şeyi ya. Tam da güzel güzel gidiyordu, mahvediverdim.
Ne oldu Atakan, anlatsana.
Kavga ettik.
Ben kliniğe gidecektim zaten. Hadi canım.
Ama Atakan ama biz şimdi... İyi bari bir işe ara da biraları buzluğa koy. Ben şimdi Aslı'yı bırakıp geleceğim. Tamam mı? Şişt, bana bak. O kızı ara, gönlünü al. Oldu mu? Hadi hadi.
Canan abla hadi sen yat istersen, ben kendim içerim.
Yok.
Babam arıyor mu hiç?
Hayır, görüşmüyoruz.
Yani ben ne oldu bilmiyorum ama.
Bilmiyor musun gerçekten?
Hayır yani pek konuşmaya fırsatımız olmadı. Sen anlat istersen.
Boş ver.
Ya Atakan sinirliyim dedim, konuşmak istemiyorum. Tamam sonra konuşuruz. Ya pardon ben öyle odam diye şey ettim. Pardon.
Ne olacağım?
Fena değil ama biraz ateş yükseliyor.
Dikkat etsin kendine. Geçmiş olsun.
Tamam. Sağ ol, teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.